Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ısırgan otu ile börek yapacağım. Bakın bunlar benim bahçemden toplamış olduğum ısırgan otlarım. Çok körpeler. Hem sapını hem yapraklarını kullanacağım. Eğer kart sayıda ısırgan otlarını siz yapacaksanız arkadaşlar, bu sefer sadece yaprak kısımlarını koparın. Saplarını hiç kullanmayın. Bunlar çok körpe, çok taze oldukları için sap kısımlarını ve yapraklarını tamamen böreğin içinde kullanacağım. Şimdi ilk önce ısırgan otlarımı bol suda yıkayıp doğrayacağım. Isırgan otlarımızı doğradım, hazırladım. Şimdi üzerine peynir ilave ediyorum. Bu benim sepet peyniri olarak satılır pazarda. Şöyle bir miktar peynir ilave ediyorum. Birazcık tuz atacağım ama fazla atmayacağım. Peynir tuzlu olduğu için arkadaşlar tuzu çıkacaktır. Bir miktar da sıvı yağ döküyorum. Ne kadar? Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ döküyorum. Şimdi koyduğum şöyle hepsini bir yere karıştırıyorum. Hazırlayacağız. Kabıma alıyorum. Sos için 3 adet yumurta kullanacağız. Evet. 3 adet yumurta kullanacağız. Üzerine 3 su bardağı süt döküyorum. Her bir yumurta için 1 bardak süt. Evet, 3 bardak sütü de döktük. Yarım çay bardağı sıvı yağ dökeceğim. Şöyle ben göz ayar döküyorum. Siz ölçün arkadaşlar. Sıvı yağını döktüm. Tuz ilave ediyorum. Sosun da kendine ait tuzunu atmamız gerek. Şimdi koyduğum malzemeleri çırpıyorum. Şimdi böreği hazırlamaya geçelim. Sosumu şöyle kenara alalım. Evet, fırın tepsimi yağladım. Bir adet bütün yufkayı şöyle alt kısma seriyorum. El açması yufka da yapabilirsiniz arkadaşlar. Onunla da olur. Ama kolay olsun isterseniz bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi üzerine sostan döküyorum. Şöyle bolcana dökeceğim arkadaşlar. Bunlar paket yufka olduğu için biraz kuru oluyor genelde. Böreğimin kabarmasını istediğim için bol soslu yapacağım.
Ama kendiniz açacaksanız çok fazla sos dökmeyin. Bu şekilde birinci kata sosunu döktüm. Evet, ikinci yufkayı şöyle ortadan koparıyorum. Bıçakla da kesebilirsiniz. Elinizle de benim gibi parçalayabilirsiniz. Bakın bu şekilde koyuyorum. Tekrar sos. Şimdi diğer yarısını da aynı şekilde koyuyoruz. İki yufkayı kullandık. Bol bol döküyorum. Bu sos bunun kabarmasını sağlayacak. Şimdi hazırlamış olduğumuz harcımız, ısırgan otlu harcımızı döküyorum. Orta yerine koyuyorum. Kat kat dökmeyeceğim. Direkt orta yerine. Şöyle. Onu da güzel yerleştirelim. Çok lezzetli olan bir börek denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Isırgan otu her yerde, her köşe başında, sokaklarda, kıyılarda, köşelerde bolca bulunan bir ot. Toplayın ve yapın. İsterseniz soğan da doğrayabilirsiniz ama ben soğan sevmediğim için pek böreklerde pek sevmiyorum. Doğramadım. İsterseniz doğrayabilirsiniz. Bakın bu şekilde her yerine gelecek şekilde ısırgan otunu paylaştırıyorum. Evet. Isırgan otlarını da yaydırdık her tarafına. En üstte yine yufkaları koyuyoruz. Şimdi şu kenarlarını içe doğru bu şekilde katlıyoruz.
Biraz sos koyalım ki yapışsın. Zaten kalan sosu tamamen üzerine dökeceğim. Bakın bu şekilde içe doğru katlıyoruz. Kalan sosu da üzerine döküyorum. Ben 3 yumurta ve 3 bardak sütten hazırladığımız sos birebir iyi geldi arkadaşlar. Şöyle bolcana. Bu sos bunu kabarmasını sağlayacak, yumuşacık olmasını sağlayacak. Her yerine gelecek şekilde sostan şöyle dağıtıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böreği hazırladık. Şimdi 200 derece fırında pişireceğiz. Pişmek üzere fırına götürüyorum. Evet arkadaşlar, böreğimiz oldu. Bakın ne kadar güzel bir börek hazırladık. Dediğim gibi çok da güzel şöyle kabardı. Şu anda çok sıcak, fırından yeni aldım. Şimdi böreğin üzerini şöyle bir kapatalım ki birazcık yumuşasın. Evet, böreğimizi biraz dinlendirdik. Şimdi keselim. Nasıl keseceğiz? Şöyle kare kare keseceğim arkadaşlar. Evet, böreği dilimledim. Bir tanesini çıkaracağım. Şöyle ortadaki dilimi. Şöyle. İşte bakın. İçini göstereyim size. Hala dumanı üzerinde tütüyor. Harika bir börek hazırladık. Isırgan otlu börek. Bakın. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Altı da kızarmış. İçinde ısırgan otları. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu böreği hazırlar yaparsınız. Çok kolay, çok pratik. Dediğim gibi hazır yufkayla hazırladım. Ama isterseniz kendiniz de bu yufkaları açabilirsiniz. O zaman çok fazla sütüyle, sosuyla ıslamayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun.
Sosyal medyada tariflerimi paylaşın. Paylaşın ki nefis lezzetli tarifler ailesi günden güne büyüsün, gelişsin. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Daha birçok yeni ve güzel tariflerde görüşmek üzere.